Kurbanda İmam Efendilerin defaatle anlattığı ve bizlerin de bildiği ama tekraren ve özellikle de anlam açısından irdelenmesi gereken bir Hazreti İbrahim kıssası var. Orada da bir insan kurban edilme olayı var. Sonuç olarak gerçekleşmiyor ama niyet halis, yani Hazreti İbrahim o bıçak kesseydi eğer Hazreti İsmail'i kesecekti belki ama Mevlam izin vermedi. Şimdi bunu nasıl anlamak lazım? Yani Azteklerden bahsettik, o kadar şeylerden bahsediyoruz. Ve bunun sonucunda getirilen bir koç var. Bunun anlamsal açıdan yeniden bu modern dünyada yeniden bir anlamda şey yapılması lazım, ihya edilmesi lazım hocam. Onun için bunu nasıl anlamamız lazım? O kıssayı nasıl yorumlamamız lazım?
Şimdi tabii o kıssayı tabii öncelikle hani İsrailiyat kaynaklarının anladığı gibi anlamamak lazım.
Evet.
Şimdi bununla ben şunu kastediyorum. Hazreti İbrahim'in bu oğlunu kurban etme kıssası Tekvin'de de geçer. Yani Kitab-ı Mukaddes'in o ilk bölümünde de geçer ve orada bizzat işte İbrahim'e yönelik işte oğlunu kurban et emri vardır. Ve o da işte oğlunu alır ki tabi bu İshak olarak düşünülür Yahudi kaynaklarında. Bunu alır götürür işte tam kurban edecekken yani Tanrı tamam sen sınavı geçtin al işte bunun yerine şu koçu kes der. Ama şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim olayı böyle anlatmaz. Yani aslında Kur'an-ı Kerim olayın bir bakıma doğrusunu bize anlatır. Ve Hazreti İbrahim'in bir rüya gördüğünü söyler. Yani Hazreti İbrahim rüya görür ve rüyasında işte oğlunu kurban ettiğini, kurban etmek konusunda kendisinin sınandığını, denendiğini düşünür. Ve bütün bu rüyalar akabinde der ki herhalde Rabbim beni sınıyor. Bu Hazreti İbrahim'in kendi düşüncesidir. Herhalde Rabbim beni sınıyor. Yani en sevdiği işte oğlunu, ilk doğan çocuğunu ki İslami kaynaklar büyük çoğunlukla bunun Hazreti İsmail olduğunu söylerler. Bazı İslami kaynaklarda da Hazreti İshak olduğu da söylenir. Çok sevdiği oğlunu bir bakıma Allah için feda etmekle sınandığını düşünür. Ve bu eylemi yapacakken Allah onu bundan men eder ve onun yerine işte bir koç kurban etmesini ister. Şimdi bu iki anlatı arasında çok büyük fark vardır. Şimdi Hazreti İbrahim'in bu rüyasından hareketle herhalde Rabbim beni sınıyor diye düşünerek oğlunu Allah'a adaması öyküsünde bir defa biz şunu görüyoruz. Hazreti İbrahim'in yaşadığı dönemde böylesi bir geleneğin toplum içerisinde bir şekilde var olduğuna bir işaret var burada. Değil mi? Hazreti İbrahim yaşadığı dönemde böylesi bir geleneğin var olduğuna bir işaret var. Ama Allah hiçbir zaman ona hani git de oğlunu kurban et demiyor.
Böyle bir emir vermiyor Allah. Dahası Hazreti İbrahim Allah beni deniyor, sınıyor diyerek böyle bir şeye tevessül ediyor. Allah onu ondan men ediyor.
Hocam o zaman hikayeyi hep yanlış mı anlatıyor?
Bakın bu çok önemli. Hayır, biz hikayeyi biraz İsrailiyat yorumuyla anlamaya çalışıyoruz. Yanlış olan bu. Oysa İsrailiyat yorumunu bir tarafa bırakın. Sırf Kur'an'ın kendisinden hareketle olayı anlamaya çalıştığımızda yani Hazreti İbrahim'in Rabbim beni sınıyor diyerek rüyasından hareketle yapmaya çalıştığı bir şey var. Yani bir tevessül olayı var ve Allah ise ona oğlunu kesmesinden onu men ediyor ve bir kurban kes benim için diyor. Şimdi bu farklı bir şey yani anlattığımız. Yani yoksa hani İslam bir insan yaşamını o kadar değerli görüyor ki bir insan hayatını. Hele hele bir masumun hayatını o kadar değerli görüyor ki bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir diyor.
Evet.
Şimdi böylesine insan yaşamına önem veren bir dinin ve bu dinin temel kaynağı olan Cenab-ı Hakk'ın masum bir insanın katledilmesine müsaade etmesi söz konusu olabilir mi yani bu açıdan baktığımız zaman? Ha şimdi burada tabi Hazreti İbrahim'in kıssası bize şunu anlatıyor. Aslında Allah için insanın değer verdiği bir takım şeylerden fedakarlıkta bulunmak. Burada imtihan olunan şey budur aslında. Ve her birimiz bir takım değerlerimizle imtihan olunuyoruz.